Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bol susamlı simit tadında kıyır kıyır kurabiye tarifi paylaşacağım. Şöyle sizlere göstereyim. Görüntüsüyle gayet güzel. O zaman şimdi yapım aşamasına geçiyorum. Evet arkadaşlar, kurabiyemize hamurunu yoğurmakla başlıyorum. Karıştırma kabımın içerisine 125 gram yumuşamış tereyağını ekledim. İçerisine bir yumurta sarısı ekleyeceğim. Akını ayıracağım. Akını üzeri için kullanacağım. Evet, şöyle sarısını ekledim. 2 yemek kaşığı yoğurt. 1 çay bardağı sıvı yağımı ilave ediyorum. Ve bir tel çırpıcı yardımıyla çırpacağım. Evet, şimdi içerisine bir tatlı kaşığı tuz ve bir tatlı kaşığı şekeri ilave ediyorum. Ve şurada bir yemek kaşığı sirke var. Ben elma sirkesi kullandım. Ve bir tane hamur kabartma tozu. Bir yemek kaşığı limon suyu. İlave edip çırpıyorum. Ve şimdi burada yaklaşık 3,5 su bardağı unum var. Onu kontrollü ekleyip ele yapışmayan yumuşak bir hamur yoğuracağım. Şimdi yoğurmaya geçiyorum. Evet arkadaşlar, hamurumu yoğurdum. Şöyle gördüğünüz gibi yumuşak bir kurabiye hamuru. Şimdi ben hamurumdan şöyle ceviz büyüklüğünde bezeler alıyorum. Şöyle parmağımla ya da bir aparatınız varsa onunla da yapabilirsiniz. Şöyle ufak bir delik açıyorum.
Şöyle. Evet, hepsini böyle yapıp dönüyorum ben. Evet arkadaşlar, ben hepsini yaptım. Şimdi şöyle alıp yumurta akına batırıyorum. Ve sonra da şöyle bolca susama batırıp yağlı kağıt serdiğim fırın tepsime diziyorum. Şöyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hepsini yaptım. Şimdi bunlar 180 derecelik fırında kızarana kadar pişiriyorum. Evet arkadaşlar, benim kurabiyelerim pişti. Gördüğünüz gibi gayet lezzetli. Şöyle içini göstermek istiyorum size. Evet, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşçakalın.